Bir zamanlar çok güzel ve nazik bir kız yaşardı. Babasını kaybettikten sonra üvey annesi ve iki üvey kız kardeşiyle birlikte yaşamaya başladı. Ancak bu yeni aile ona hiç iyi davranmıyordu. Üvey annesi Külkedisi'ni sürekli çalıştırıyor, evin tüm işlerini ona yaptırıyordu. Sabahları erken kalkıyor, yemek yapıyor, yerleri temizliyor, odun taşıyor, üvey kardeşlerinin kıyafetlerini ütülüyordu. Üvey kardeşler ise tüm gün aynanın karşısında süslenir ve onunla alay ederdi. "Bize hizmet etmek sana çok yakışıyor" derlerdi. Zavallı Külkedisi eski püskü kıyafetleri içinde ve yüzü hep kül içinde tek başına kalırdı. Onun böyle çaresiz görünmesine rağmen gözlerinde hep bir ışık vardı. İyiliğini ve umudunu hiç kaybetmiyordu. Bir gün köy meydanında kralın habercisi yüksek sesle bir duyuru yaptı. Prensimiz krallığın tüm genç kızlarını büyük bir baloya davet ediyor. Balo yarın akşam sarayda gerçekleşecek ve prens kendisine bir eş seçecek. Bu haber herkes gibi Külkedisi'nin ailesini de heyecanlandırdı. Üvey annesi ve kardeşleri hemen en güzel elbiselerini hazırlamaya başladılar. Külkedisi de cesaretini toplayarak "Ben de baloya gitmek istiyorum" dedi. Ancak üvey annesi ve kızları kahkahalarla güldü. "Sen mi? Bu halinle mi? Şu üstündeki paçavralarla mı?" dediler. Üvey annesi onu sert bir şekilde uyardı. "Eğer baloya gitmek istiyorsan önce bütün işleri bitirmelisin. Ayrıca giyecek bir elbisen de yok." Külkedisi bir umutla çalışmaya başladı. Ancak ne kadar uğraşırsa uğraşsın işlerin sonu gelmedi. Balonun olduğu akşam üvey annesi ve kardeşleri süslenip saraya gitmek için yola çıktılar. Külkedisi yorgun ve üzgün bir şekilde sobanın başında oturdu. Gözyaşları yanaklarından süzülüyordu. "Keşke ben de gidebilseydim" diye mırıldandı. Tam o anda odada bir ışık belirdi. Külkedisi şaşkınlıkla etrafa bakarken bir peri ortaya çıktı. Bu onun peri annesiydi. "Sevgili kızım, üzülme. İyi kalbin sayesinde ben buradayım. Sana yardım edeceğim" dedi. Peri anne sihirli değneğiyle bir balkabağına dokundu ve onu gösterişli bir arabaya dönüştürdü. Sonra farelere dokundu. Fareler zarif, beyaz atlar oldu. Eski bir fare kapanı şık bir arabacıya dönüştü. Peri anne son olarak Külkedisi'nin üzerindeki paçavralara dokundu. Bir anda o paçavralar göz kamaştırıcı bir balo elbisesine dönüştü. Ayaklarına ise camdan yapılmış zarif bir çift ayakkabı verdi. "Ama unutma" dedi Peri anne. "Bu sihir yalnızca gece yarısına kadar sürecek. Saat tam on iki olduğunda her şey eski haline dönecek." Külkedisi hayranlıkla kendine baktı ve arabaya binerek saraya doğru yola çıktı. Saraya vardığında herkes gözlerini ona çevirdi. Zarafeti, güzelliği ve parıltısı herkesi büyülemişti.
Prens onu görür görmez aşık oldu. Külkedisi'nin elini tuttu ve onu dansa davet etti. "Bu gece yalnızca sizinle dans etmek istiyorum," dedi prens. Külkedisi de gülümseyerek başını eğdi. Gece boyunca dans ettiler, konuştular ve Külkedisi kendini bir rüyanın içinde gibi hissetti. Ancak saatin yelkovanı on ikiye yaklaştığında Külkedisi Peri Anne'nin uyarısını hatırladı. Prens onun kim olduğunu sormaya çalışırken Külkedisi aceleyle saraydan çıktı. Merdivenlerden inerken ayağındaki cam ayakkabılardan biri düştü. Ancak zaman kalmamıştı. Külkedisi ayakkabıyı alamadan arabasına binip uzaklaştı. Saat tam on iki olduğunda tüm büyü bozuldu. Eski kıyafetlerine ve hayatına geri dönmüştü. Ertesi sabah prens herkesin gözü önünde bir açıklama yaptı. Elinde Külkedisi'nin düşürdüğü cam ayakkabı vardı. "Bu ayakkabıyı kim giyerse onunla evleneceğim," dedi. Bütün krallık prenses adaylarıyla dolup taştı. Haberciler ellerindeki cam ayakkabıyla kapı kapı dolaştılar. Herkes ayakkabıyı denedi ancak hiç kimsenin ayağına uymadı. Sonunda haberciler Külkedisi'nin yaşadığı eve geldi. Üvey kardeşler ayakkabıyı denemek için birbirleriyle yarıştı ama ayakkabı ne kadar deneseler de olmadı. Tam o sırada Külkedisi mutfaktan içeri girdi. Üvey annesi öfkeyle, "O bir hizmetçi. Ona denetmeye gerek yok" dese de prensin habercisi, "Bütün genç kızlar deneyecek" dedi. Külkedisi'nin ayakkabıyı denemesine izin verdiler. Ayakkabı onun ayağına mükemmel bir şekilde oturdu. Herkes şaşkınlıkla bakarken Külkedisi cebinden diğer eşini çıkarıp prensin habercisine uzattı. Prens Külkedisi'ni saraya davet etti ve ona evlenme teklif etti. Külkedisi bu teklif karşısında mutluluktan gözyaşlarını tutamadı. Büyük bir düğünle evlendiler ve Külkedisi artık mutlu bir hayata başladı. İyiliği ve sabrı sayesinde gerçek bir prenses oldu.